Merhabalar, finansın nabzını tuttuğumuz bu özel sohbete hoş geldiniz. Ee, gelecekteki analizlerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz tabii. Bugün sizin için bize ulaştırdığınız belgeler ışığında SASA Polyester Sanayi A Ş'yi masaya yatırıyoruz. Oldukça ilgi çekici bir durum var ortada.
Evet ama hemen en başta çok önemli bir not düşelim. Burada konuşacaklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan değil. Hani yanlış anlaşılma olmasın, bizim amacımız elimizdeki yani bize sağladığınız son on çeyreklik finansal tablolar ve şu en güncel otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli faaliyet raporu var ya, işte onlara bakarak Sasa'nın finansal fotoğrafını biraz daha netleştirmek, sizin için yorumlamak.
Aynen öyle. Yani misyonumuz Sasa'nın bu e, büyük dönüşüm stratejisini, potansiyelini ama tabii bir yandan da risklerini anlamanıza yardımcı olmak. Şirketin vizyonu gerçekten çok iddialı, değil mi? Dünyanın ilk üç polyester üreticisinden biri olmak.
Evet evet, bir de Türkiye'nin petrokimya ithalat bağımlılığını azaltmak gibi devasa bir hedef var.
İşte bu hedefler doğrultusunda atılan adımlar finansal tablolara çok çok çarpıcı yansımış.
Hem de nasıl? Rakamları adeta konuşuyor. Bakın, toplam varlıklar iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde altmış iki nokta altı milyar T L civarındayken iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine geldiğimizde, yani Haziran sonu itibariyle iki yüz seksen bir nokta yedi milyar T L'ye fırlamış. Yani dört kattan fazla bir büyüme bu.
İnanılmaz.
Bu büyümenin ana motoru ise duran varlıklar. Yani makine, teçhizat, fabrika kırk yedi milyar T L'den iki yüz elli iki nokta beş milyar T L'ye çıkmış. İşte bu, o bahsettiğimiz mesela Mart iki bin yirmi beşte devreye giren P T A tesisi gibi dev projelerin bilançodaki somut karşılığı. Şirket resmen geleceğini bu sabit varlıklar üzerine inşa ediyor.
Müthiş bir yatırım hamlesi gerçekten ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu kadar büyük bir sıçrama nasıl finanse ediliyor? Borçluluk ne durumda?
Ha, işte işin en kritik noktalarından biri burası. Bu devasa varlık artışı ile birlikte toplam yükümlülükler de yani borçlar da kırk iki nokta dört milyar T L'den yüz elli nokta dokuz milyar T L'ye yükselmiş. Ama daha da dikkat çekici olan, belki de biraz endişe verici olan kısım kısa vadeli yükümlülüklerdeki artış. iki bin yirmi beş ikinci çeyrek itibarıyla yüz üç milyar T L'ye ulaşmış bu rakam.
yüz üç milyar T L kısa vadeli yükümlülük.
Evet, bu durum finans jargonunda varlık yükümlülük uyumsuzluğu dediğimiz, e, riskli bir tabloyu ortaya koyuyor maalesef.
Varlık yükümlülük uyumsuzluğu. Bunu bizim için biraz daha açar mısınız? Yani tam olarak ne anlama geliyor bu?
Şöyle düşünün, çok uzun yıllar, belki on beş yirmi yıl boyunca e, size getiri sağlamasını umduğunuz dev bir fabrikanız var. Bu uzun vadeli bir varlık. Ama siz bu fabrikayı finanse etmek için büyük ölçüde bir yıl gibi kısa bir süre içinde geri ödemeniz gereken krediler kullanıyorsunuz, yani kısa vadeli yükümlülükler.
Anladım. Fabrikada tam para kazanmaya başlamadan borcun vadesi geliyor yani.
Aynen öyle. Fabrika henüz tam kapasite çalışıp beklenen o güçlü nakdi yaratmaya başlamadan o kısa vadeli borçların ödeme zamanı kapıya dayanabilir. İşte temel risk burada. Bir de buna şeyi ekleyin, eksi yüz yirmi dokuz nokta üç milyar T L'lik devasa bir net yabancı para pozisyonu açığı var. Kur riski de cabası yani.
Hmm. Yani hem zamanlama hem de kur riski burada kilit faktörler. Peki likidite? Yani şirketin eli ne kadar rahat? Acil borçlarını ödeme gücü nasıl?
İşte orada da en net göstergelerden biri cari oran. Sağlıklı dediğimiz seviyelerin e, oldukça altında seyrediyor. iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte sıfır nokta yirmi sekize kadar gerilemiş.
sıfır nokta yirmi sekiz mi? Bu ne demek tam olarak?
Bunun anlamı şu, şirketin vadesi bir yıl içinde gelecek her bir T L'lik borcuna karşılık kasasında veya hemen paraya çevirebileceği sadece yirmi sekiz kuruşluk varlığı var demek.
Oo, bu bayağı düşük.
Evet, bu ciddi bir likidite sıkışıklığı riskine işaret ediyor açıkçası.
Peki bu kadar borç ve risk baskısı altında şirketin ana faaliyeti, yani polyester üretip satma işi nasıl gidiyor? Performans nasıl etkileniyor? Satışlar, karlılık?
Şöyle, hasılat yani satış gelirleri bu dönemde biraz dalgalı bir seyir izlemiş ama daha dikkat çekici olan brüt kâr marjı. iki bin yirmi üç sonunda on sekiz nokta sekiz gibi fena olmayan bir seviyedeyken iki bin yirmi beş ortasında yüzde sekiz nokta sekize gerilemiş.
Yarıdan fazla düşmüş.
Aynen. Bu da bize şirketin ham madde fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı hala ne kadar hassas olduğunu gösteriyor aslında. Ama gelir tablosundaki en e, can alıcı nokta finansman giderleri.
Finansman giderleri, yani borçların maliyeti, faizler, kur farkları.
Kesinlikle. Sadece iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde, yani üç aylık dönemde otuz iki nokta üç milyar T L'lik bir finansman gideri yazılmış.
üç ayda otuz iki milyar.
Evet, bu rakam o kadar büyük ki şirketin faaliyetlerinden elde ettiği karı tamamen silip süpürmüş ve şirketi sekiz nokta sekiz milyar T L net zarara itmiş o çeyrekte.
Yani esas işinden kar ediyor ama borç maliyeti zarara sokuyor.
Aynen öyle.
İşin ilginç, hatta belki büyüleyici yanı şu, şirket aslında ana işinden, yani polyester üretip satmaktan fena sayılmayacak bir nakit yaratıyor. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı son çeyrekte on dört milyar T L ile pozitif. Oldukça iyi bir rakam. Fakat bu yaratılan güzel nakit, o devasa borçların faiz ve özellikle kur farkı maliyeti altında resmen eziliyor.
Anlıyorum. Peki bu kadar borçlanmaya neden olan ana yatırımlar nelerdi? Kısaca onlara da değinebilir miyiz? Hani bu kadar para nereye gitti?
Tabii ki hemen özetleyeyim. En büyük kalemlerden biri Mart iki bin yirmi beşte devreye giren yıllık bir nokta yetmiş beş milyon ton kapasiteli P T A tesisi. P T A dediğimiz polyesterin ana ham maddelerinden biri. Bunu kendisi üreterek dışa bağımlılığı ve maliyeti azaltmayı hedefliyorlar. Bu çok stratejik bir yatırım.
Hı hı.
Sonra Nisan iki bin yirmi beşte devreye giren üç yüz otuz bin ton yıl kapasiteli yeni cips tesisi var. Pet şişe ham maddesi gibi düşünün. Yılın ikinci yarısında devreye girmesi beklenen elyaf tesisi yatırımı devam ediyor. Bir de şirketin elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmisini karşılayan GES, yani güneş enerjisi santrali projeleri var.
Önemli yatırımlar bunlar.
Ve tabii uzun vadede o çok konuşulan devasa yumurtalık petrokimya projesi var gündemde.
Anlıyorum. Yani özetle SASA gerçekten çok büyük oynuyor. Bir yanda devasa bir potansiyel yaratma çabası, diğer yanda bu çabanın getirdiği çok ciddi finansal riskler. Bıçak sırtı bir durum sanki.
Kesinlikle öyle. SASA yüksek riskli ama aynı zamanda potansiyeli de bir o kadar yüksek bir dönüşümün tam ortasında. Yatırımcıların veya şirketi takip edenlerin beklentisi şu, bu dev projeler tam olarak tamamlandığında, üretime başladığında şirketin nakit akışı, karlılığı bambaşka bir seviyeye ulaşacak. Ancak bu hedefe ulaşana kadar geçecek sürede işte bu bahsettiğimiz likidite, yüksek borçluluk, kur riski gibi engelleri başarıyla aşması gerekiyor. Analistlerin genelde spekülatif al gibi tavsiyelerde bulunması ama bunu da parantez içinde ancak çok yüksek risk toleransı ve en az beş plus yıl gibi uzun bir yatırım vadesi olanlar için demesi tam da bu durumdan kaynaklanıyor.
Peki Sasa'nın bu iddialı ve bir o kadar da e, riskli dönüşüm hikayesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu analizi dinledikten sonra sizde oluşan fikirleri gerçekten merak ediyoruz. Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki incelememizde hangi şirkete odaklanmamızı istersiniz? Hangi şirketin finansallarına birlikte bakalım? Önerilerinizi bekliyoruz.
Evet, gördüğümüz gibi SASA geleceğe dönük muazzam adımlar atıyor ama bir yandan da bugünün finansal gerçekleriyle kıran kırana bir mücadele veriyor.
Agresif büyüme stratejisi ve yüksek kaldıraç hem büyük bir potansiyel hem de önemli riskleri beraberinde getiriyor.
Akıllarda kalan temel soru belki de şu. Bu dev yatırımlar planlandığı gibi, beklendiği gibi meyvelerini vermeye başladığında Sasa'nın finansal tablosu bugünden ne kadar farklı olacak? Ve daha da önemlisi, bu dönüşüm ne kadar sürede tamamlanacak?
İşte bu önümüzdeki dönemde hep birlikte yakından izleyeceğimiz bir süreç olacak gibi duruyor.
Bu detaylı incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Finansal kararlarınızda başarılar ve tabii bol kazançlı günler dileriz.
Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.